İstanbul, güzel şehir İstanbul. Bak Haliç, şurası Haliç. Tam karşımızda Galata Kulesi, Galata Kulesi var. Ta karşıda Çamlıca Camisi var. Burası aynı zamanda Haliç Eminönü olarak Haliç'in karşısı. Tam arkamızda on metre arkamızda Mehmet Emin Tokatı var. Yani şu anda bulunduğumuz yer Mehmet Emin Tokatı Hazretleri Türbesi. Tam karşımızda Süleymaniye Camisi ve Külliyesi var. Devasa heybetine bak. O tam önümüz sağ taraftaki o kahverengi olan yer Ebu Vefa'nın olduğu yer. Yani Vefa Camisi. Şehzadebaşı Camisi. Mübarek İstanbul. Yani güzel İstanbul. Böyle güzel İstanbul. Allah Celle Celaluhu İstanbul'un maneviyatını artırsın. Fitne fesattan muhafaza eylesin. Kötülüklerden, günahlardan muhafaza eylesin. Şu an İstanbul'un en büyük sıkıntısı günahlar. Her taraf çırılçıplak. Her türlü kötülük var. Her türlü günahın da işlendiği yer aynı zamanda. Rabbim bu günahlardan İstanbul'u bir halas eylesin, kurtarsın inşallah. Yoksa şu İstanbul'un her tarafı güzel. Gerçekten güzel elhamdülillah. Bak Süleymaniye Camisi. Öyle bir devasa duruyor ki. Bak bu Abdülhamit Han torunu. Hacı annemiz yaptırmış. Mübarek annemiz yaptırmış camiyi. Bak her taraf cami. Bak hemen Vefa Camisi orada. Şehzadebaşı orada. Fatih Camisi zaten arkamızda. Hemen bu şu gördüğümüz cami. Bu kiliseye dönmüş yani. Molla Zeyrek Camisi. Molla Zeyrek. Öyle bir maneviyat var ki elhamdülillah. Bak bu hemen bu cami, yanımızdaki cami Mehmet Emin Tokatı Hazretleri'nin olduğu cami. Büyük Allah dostları var İstanbul'da. İstanbul'un her tarafı güzel. Yani dünyada eşsiz, benzersiz bir şehir. Yani böyle Allah Celle Celaluhu özel lütfeylemiş, ikram eylemiş. Müslümanların elinde elhamdülillah. Kıyamete kadar da bizde kalacak elhamdülillah. Cennet gibi bir şehir. Rabbim kıymetini bilmeyi nasip eylesin. İstanbul Allah Celle Celaluhu en güzel, en kısa zamanda günahlardan temizlesin, arındırsın inşallah. Çok büyük günahlar işleniyor. Çırı her taraf çırılçıplak. Her türlü kötülükler var. Rabbim Celle Celaluhu İstanbul'umuzu Fatih Sultan Muhammed Han dönemindeki gibi tertemiz olsun eylesin. Medreselerimiz, camilerimiz aktif bir şekilde hizmet eylesinler. İnşallah her taraf çarşaflı hanım kardeşlerimize dolar. Cübbeli şalvarlı talebeler, bütün esnaflar, bütün Müslümanlar inşallah öyle olmayı nasip eylesin. Yani İstanbul'un hakkı bu. İstanbul'un hakkı bu günahlar değil. İstanbul'un hakkı İstanbul'da İstanbul'a yaraşır bir şekilde. Yani böyle medreselerde, camilerde e, ibadet ederek de her taraf elhamdülillah. Öyle olmayı Rabbim nasip eylesin. O güzel günleri yaşamışlar. Rabbim bize de yaşamayı nasip eylesin. Çocuklarımıza da neslimize de yaşamayı nasip eylesin. Ama bu günahlardan bir an önce İstanbul'u halas eylesin. Rabbim kurtarsın inşallah. Ya bakın burada şu anda İstanbul gerçekten ayaklarımızın altında. Bakmaya doyamıyorsun kardeşim ya. Şu güzelliğe bakın ya. Dünyada böyle bir şey yok ya. Vallahi yok ya. Yok yani şimdi. Gerçekten yok. Allah buraya özel muamele eylemiş. Ecdadımız da güzel değerlendirmiş ama bak şimdi Süleymaniye Camisi'nin maneviyatı, heybeti nerede var ya? Süleymaniye'ye bakar mısınız ya? Güzel Süleymaniye.
Bak yani Galata Kulesi'ne bak, Çamlıca'ya bak. Yapanlar da Allah razı olsun. Çamlıca ayrı bir güzel oldu, güzellik verdi oraya. Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu İstanbul'u en kısa zamanda bu günahlarda temizlesin. İstanbul günahlarda temizlenirse zaten dünyanın en güzel şehri, dünyanın en manevi en güzel şehri de olur inşallah. Elbette şurada Mekke ve Medine ile kıyaslamıyorum. Zaten Mekke ve Medine'de mesela Kabe olmasa Mekke'nin ne şeyi var? Hiçbir şey yok ya. Medine'de Resulullah Efendimiz olmasa, sahabe-i kiram olmasa Medine'nin ne tutar tarafı var? İstanbul kadar mı güzel yani? Oraları güzel yapan Allah'ın ayetlerinin oraya inmesi, Allah'ın en güzel peygamberin oraya inmesi, oraya gelmesi, Beytullah'ın orada olması, Medine işte Ravza'nın orada olması. Onun dışında elhamdülillah İstanbul'umuz çok güzel. İstanbul'umuz gerçekten dünyanın en güzel şehri. Böyle tartışmasız ve istisnasız. İstanbul yani ikincisi bile uzaktır. Yani İstanbul'da birinci İstanbul'da dünyanın en güzel şehri, ikincisi İstanbul'a çok uzaktır yani. Çok farkı vardır elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu benim temennim İstanbul'u en kısa zamanda bu günahlarda günah kirlinden temizlesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.